Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih ve bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümle birinci bölüm arasında çok fark oldu. Ben o videodaydım ama video e, kaydetmemiş, e, yani şeyi bitmiş. Ya zombi geliyor. Zombi! Gel buraya zombi! Kılıcımı attım. Ha, buradaymış. Bu arada iki demirim var. E, burayı ele geçirdim. Çok güzel. Düş. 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 Düştü. Lan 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 lan. <gasps> Abi yapma abi. Aa, düştüm neyse. Tek yedim. Neyse bunlar oldu sonra. Şuna, şunu mu da aldı? Şunu mu? Şunu. Şunlar kırdık. Ee, havuç diktim sonra şeyden çıktı havuç. Zombiden havuç çıktı. Evet, tekrar dikeceğim. Ee, o yirmi beş tane cehennem taşım varmış lan. Bu arada şu ağaç olmuş. Özür dilerim arkadaşlar, biraz dikkatsizim bu aralar. Şu an kolum felaket acıyor. Yere yani taş attılar. Bundan sonra kolum felaket şu an. Aslında hepsini al. Bir tane diamond'um var arkadaşlar. Bir demir kazmam, bir de demir kılıcım oldu.
Bu arada sola aha bug oldu. Şu texture pack bug'ı var. Özür dilerim. Ee, neyse bağırayım mı lan biraz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa! Evet. Güzel, güzel. Arkadaşlar ee, neyse demeyeyim. Ne, boş verin. Bir dahaki ele geçireceğim. Bir dahaki ele geçireceğim yer şu kum gezegen olacak. Aa, sudan şey yaptı lan. Oha. Boost attım olmadı lan. Gel, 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 gel. Gel. Gel dedik değil mi sana? Şu meteorların orada chest var mıdır? Örümcek falan var ama. Oraya bir insan mı? Neredesin? Neredesin ha? Gel gel gel. Lan vurmayın lan, vurma vurma. Oha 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 oha. Ya yeter lan. Lan minik var. Oh sağ olsun. Hı. Buraya. Gel lan buraya. Evet, güzel. Güzel. Hmm. Şu texture pack'i değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Öne, önerebildiğiniz bir texture pack varsa güzel olur. Şu ağacı keseyim. Yemek yiyeceğim. Şu güneşe gitsem mi acaba? Challenge on things.
Şimdi götüreyim şuraya. Ee, bu yolun ağzı sıçılmış abi. Yat uyu dinlen. Bu hala çıkmadım ya bunlar. Neyse şu taşı. Hayır hayır. Patlama patlama patlama. Heh, heh. Patlama. Sen öldün. Dedim. <gasps> Düşüyordum. Düşüyordum. Evet, gel şimdi. Gel gel buraya. Gel. Gel boost atayım sana bir tane. Gel. Hı, tamam oldu. Atlayacağım lan, canım çok istedi. Allah. Allah. La hello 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 ke. Şu ağaç yeni mi büyüdü acaba? Hep ağaç büyüyor ya. Large chest yapacağım. Şu ayı da bitireyim artık. Taş generator olsun. Aa demir var lan bir tane daha. Aa. Evimi buraya yapacağım var ya. Evim artık burası beyler.
Lan bir tane attık ya. Ben yine attım. Alışamadım şu Q'ya ya. Ben genelde Q kullanmıyorum. Ben R kullanıyorum. R daha iyi. Evet, şunu da kıralım. Bayağı konuşmadım, özür dilerim. Oyuna daldım. Bir dakika, kaç dakika olduğuna baktım ve on dakika olduğunu fark ettim daha yeni. Şunları at koyayım. Bu arada iki demirim varmış. Burayı bir, bir şey daha genişleteceğim. Hadi be. Şöyle şöyle. Hı, oldu.
Heh, oldu. Şu yatan görünüşünü iyi ki değiştirmişim ya. Lan. Ah, oğlum ben nerede doğdum lan? Al işte ya. Şunu akşam yapayım. Heh, şöyle uyu. on üç dakika olmuş arkadaşlar. E, zaman geçmiyor. Şu e, görünme olayı çok güzel ya. Hmm, burası artık tarla olarak kullanacağım. Oramı ev. Aya ev yaptım ya. Burası da item koyma yeri. Burası da maden. Şöyle biraz da maden yapalım. Şu Solar Survival'ın en sevdiğim yanı adaların olması. Gel lan gel. Ama en sevmediğim yanı da Silverfish. Ha, çıkacak. Bunlar zor kırılanlarda çıkıyor arkadaşlar. Oğlum bir tane daha doğdu lan.
Heh, bir tane daha maden buldum. Dünyanın içinde maden buluyorum abi. Şunu e, nasıl kurduğunuzu gösterebilirim aslında. E, nasıl kurulduğunu şeyin. Solar Survival'ın dosyalarınıza falan filan filan. Yani öyle oyun içi kurulmuyor. Çok zor bir kurumu var. Yani indirme linki zor arkadaşlar sadece. Evet, şimdiki gezegenimize gitmeye başlayalım. Evet, şöyle biraz daha. Aynen düz yağdır. Evet. Şuraya geldim ya. Bir elli taşla falan geldim. Tam hatırlamıyorum kaç taş olduğunu da. Abi. Hadi götürürsün bizi Pikachu. Güveniyorum sana Pikachu. Az kaldı Pikachu ama. Uaa. Bu nasıl bir yol ya? Çok zor yol yaptım. Olsun, idare et. Şunları yakarsanız arkadaşlar e, direkt şey yapıyor. Evet, sandık burada. Sarı yün. Altın. Bu arada videolarımda facecam istiyorsanız evet. Abone sayısı artmasını istiyorum. Facecam olacak sonra.
Ye, evime cam yapacağım artık. Şu kum taşlarını şöyle olmuyormuş ya. Altın cevheri var elimde. Baya ben geliştim yalnız ha. Şimdi şu, sonra güneş. Sonra da evren. Şunu bir on altıya alayım bakalım ne olacak. Hiçbir şey görünmüyor abi. F üç A da yapıyorum, bir şey olmuyor ki. Dünya daha yüklenmedi galiba. Hoppa. Hard parkur. Hiçbir yer gözükmüyor abi. Hoppa. Ben dokuzda oynarım. Bilgisayarım kaliteli bilgisayar. Acımam. Neyse, burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, yirmi dakika olmuş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.